De sizler camianın büyükleri ve aktif insanlar olarak sizlere daha hitap edecek gelişmeleri mutluluk içinde sizlerle paylaşmak istiyorduk. Hem finansal açıdan hem tesisler açısından. Ekonomimizin, kulübümüzün ekonomisinin, maliyesinin, maliye e, bağımsızlığı için yaptığımız finansal hamleleri anlatacaktık ki Erol Bey biraz evvel anlattı. Mutluyduk, psikolojik avantaj elimizdeydi. on bir puandan üç puana inmiştik. Ve gerçekten kalan fikstürde inancımız bu puan farkında kapatacağı yönündeydi. Dolayısıyla full motivasyonla, pozitif enerjiyle bugünkü toplantıya hazırlanıyorduk. Hafta sonu pazar günü beş müsabakamız vardı. Hepsi kendi alanlarında finaller veya final etap turları. Basketbolda, kadın basketbolda bir kez daha şampiyon olduk. Ancak hiç kimsenin öngöremediği, hiç beklemediği ve ne yazık ki geçmiş yıllarda da sadece bizim dönemimizde değil, hiç beklenmedik rakiplere karşı hiç beklenmedik bir dönemde hem de kendi stadımıza kaybettiğimiz puanlarla şampiyonluk riskimizi sekteye uğrattık, şansımızı. Her ne kadar futbolda her türlü sonucu açık olsa dahi, daha geçen hafta Avrupa'da gördük. Haklı olarak bir anda bütün camianın haleti ruhiyesi değişti, karamsarlaştı. Çok üzüldük. Hatta birçoğunuz haklı olarak öfkelendiniz. Bizim burada olmamız sizden farklı duygular içinde olmamız demek değil. Bizler de aynı derece üzgün durumdayız. Ama bizim üzülüp şikayet etme lüksümüz yok. Bizim çalışmak zorundayız. Bu sıkıntıları gidermek zorundayız. Hepiniz içerisinde biriken duyguları, yaşadığınız hayal kırıklıkları çok çok iyi biliyoruz. Çünkü biz de yönetim kurulumuzda, ben de birebir aynı duyguları yaşıyoruz. Demin Ahmet Bulut'un da dediği gibi umutla başladığımız, hatta son kulvara farkı üç puanla indirerek psikolojik avantajı yakaladığımızı düşündüğümüz bir sezonda izahatı son derece zor bir beraberlikle geldiğimiz nokta maalesef bizi demin de ifade ettiğim gibi çok dezavantajlı duruma düşürdü. Burada rakamlarla, tablolarla sizi ikna etmeye çalışmayacağım. Siz gönül koydunuz, ben de gönülden konuşacağım.
Her şeye rağmen kulübümüzün geleceği açısından sabreden, bize güvenen, istikrarda yanında olanlara da özellikle şahsım ve yönetim kurulu adına teşekkür etmek istiyorum. Geçen sene renkli, çetin, yeri geldi mi gergin bir kongre yaşadık. Ama bir kez daha Fenerbahçe demokrasinin ne kadar değerli olduğunu herkese gösterdik. Bu kongrede camiamız bizleri bir dönem daha, yani üç yıl için göreve getirdi. Camiamızın uzun süredir beklediği şampiyonluk özlemini gidermek için çok daha programlı ve geçmişten kazanılmış büyük tecrübelerle çalışmalarımızı kongre öncesinde başlattık. Seçilelim sonra bakalım demedik. O dönemde de bir seçilme garantimiz yoktu. Ne yaptık? Futbol tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı beş teknik direktöründen birisi olan, dünyanın takdirini kazanmış, başarıları ortada olan Mourinho'yu hem Başkan Sayın Aziz Yıldırım hem de biz istedik. Netice itibariyle kim kazanırsa kazansın gelecekti ve bu hem camiamız tarafından çok büyük bir coşkuyla, sevinçle, umutla zaten imza töreninde statta da gördüğünüz gibi büyük bir motivasyonla, motivasyonla karşılandı. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yankı uyandıran ve Fenerbahçe'nin konuşulmasına sebep veren bir transfer oldu. Onunla hedefimiz, ki bu hedef hala geçerlidir, sadece bugünü değil, geleceği de planlamak ve teknik açıdan da istikrar sağlamak hedefimiz. Sizin tabii ki beğenmeme lüksünüz var, eleştirme lüksünüz var. Biz doksan dokuz puan alan İsmail Hoca'yı da eleştiren bir camiayız. Son yıllarda aldığımız puanlar, pek çok yılda aldığımız, şampiyon olduğumuz yıllarda aldığımız puanların çok çok üstünde. Bu sene de öyle olacak. Ama sonuçta şampiyonluk çok çok önemli. Hocamızın transferleri doğrultusunda transfer sürecine erken başladık. Uzun yıllardır yaşananın aksine, çünkü transfer planlamamızı yaz kampından önce bitirdik. Çoğunu, neredeyse hepsini. Tabii bunun da bir maliyeti oluyor. Geçmişte finansal fair play, Cephanemizin zayıflığıyla mecburen kiralama yöntemleri ve kiralayan kulüpler de futbolcularını son dakikaya kadar transfer etmiyorlar. Ama bu sefer biraz da pahalıya mal olmak kaydıyla da planlamamızı yaptık. Yani kısacası çok daha cesur davrandık, cesur bir planlama yaptık. Ve neticesinde Fenerbahçe tarihinin futbolcu açısından baktığımız zaman en değerli kadrosunu, finansal açıdan söylüyorum. Tabii doğal olarak da en çok, en yüksek bütçeli takımını kurduk. Kaliteli, deneyimli, mücadele gücü yüksek, hem Türkiye'de hem Avrupa'da başarılı bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bunu sadece biz düşünmüyorduk. Sezon başında eminim sizler de düşünüyordunuz ama daha da önemlisi spor kamuoyu da bunu ifade ediyordu. Ben bugüne kadar ne yaşarsam yaşayayım hiç kimseyi mazeret göstermedim. Başarısızlık varsa, hayal kırıklığı varsa bunun tek sorumlusu vardır, o da başkanlarıdır. Bu sorumluluğu, bu yükü, bu eleştirileri, yeri geldi mi hakaretleri, yeri geldi mi iftiraları altında ezilmedim. Kimseyi de mazeret olarak kullanmadım. Bu da böyle devam edecektir. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ama ama şunu da söyleyebilirim. Futbol açısından, futbol yapılanması açısından bence ben ve arkadaşlarım, tabii ki her zaman takdir sizlerindir. Ama elimizden gelenin, elimizdeki maddi güçle yapabileceğimizin en iyisini yaptığımıza inanıyorum. Ancak futbol sadece planla ve doğru kadro mühendisiyle değil, çok büyük yatırımlarla değil, mücadeleyle, adaletle, bazen de şansla yazılan bir hikayedir. Demin Kayseri maçıyla ilgili bir eleştiride bulundum. seksen ikinci dakikada şöyle yaptık, böyle yaptık. İnanın herhalde Fenerbahçe diyenlerin yüzde doksan beşi de aynı eleştiri yapmıştı, bizler de dahil. Bazen futbolda akıl, mantık algılayamayacağı, anlayamayacağı şeyler de oluyor.
İnişler çıkışlar yaşamamıza rağmen ligin ilk yarında yarısında takımımızı şampiyonluğun en güçlü adayı olarak konumlandırdık ve mücadelemizi sürdürdük. Devre arası geldiğinde bence belki de Fenerbahçe tarihinin en başarılı devre arası transferlerinden birini yaşadık. Kadromuzu güçlendirmek, şampiyonluk şansımızı pekiştirmek için yatırımlarımızı daha da arttırdık. Talisca gibi yaratıcı ve skorer bir oyuncuyu aldık. Skriniar gibi savunmada lider bir isim aldık. Diego Carlos gibi Premier Lig tecrübesi olan bir savunucuyu kadromuza, savunmacıyı kadromuza kattık. Bize göre zaten güçlü olan yapımızı daha da sağlam bir zemine oturttuk. Bu sezon hem futbol kalitesi, hem rekabet seviyesi, hem de mücadele gücü açısından doğru yolda olduğumuzun bir göstergesiydi. Yeri geldi evet, hepimizi çıldırtacak seviyede futbol kalitesi vardı ama o maçları da kazandık. Evet, tabii ki ikincilik hiçbirimizi kesmiyor. Yıllardır hep yarışın içindeyiz, hep tepeye oynuyoruz ama bir şekilde ikincilikle yetinmek zorunda kalıyoruz. Biz sadece sahada rakiplerle değil, adil rekabet açısından kronik hasta olan sistemle önceki sezon başlandığımız mücadelede devam ettik. Ve bu mücadele sadece bizim için değil, bize göre tüm takımlar açısından fayda sağlayacak kazanımlar elde ettik. Yıllarca bu sistem bizden önce de hakkımızı yedi, sesimizi kısmaya çalıştı. Bu sezon mücadelemizi bir çatışma olarak değil, haklılıkla, hukukla ve sabırla yürütülen bir adalet mücadelesi gibi konumladık. Yıllarca değiştirilmeyen o yapı artık neredeyse futbola ilgilenen herkesin kabul edeceği şekilde çatırdamaya başladı. Kolay kolay yerlerinden edilmeyecek, hatta hiç düşünülmeyecek. Başta bir önceki federasyon başkanı, yönetim kurulu, özgür ağırlığı yüksek hakemler, gözlemciler, T F F profesyonelleri ve kurullarda görev yapan isimler, bazı isimler artık Türk futbolundan silinmişlerdir. İnşallah da bir daha dönmemek üzere. Bu inançlı mücadelemiz, inanın, hem çok zor oldu, hem de yeri geldi bize çok pahalıya mal oldu. Mesela bir örnek vereyim size.
Riyad konusu. Sadece bize yazıldı. Küçük bir, küçük bir örnek. Bizim verdiğimiz mücadelenin pahalıya mal oldu derken veya biz federasyonla görüş ayrılığı, yeri geldi mi çatışma içindeyken bizim elimizden bir siyasetçi tutup federasyonla aramızı yapmadı. Ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Veya yapmaya çalışmadı. Yıllar sonra ilk kez bir derbiye yabancı hakem atandıysa, ligin ikinci yarısına yabancı V A R hakemleri kullanıldıysa bu sadece bir yabancı hakem kararı değil, sistemin mecbur kaldığı bir geri adımdır. Yabancı hakem devam etmemesi kanaatimizce son derece hatalı ve gereksiz bir karardı. Federasyona ilettik. Kamuoyu konuyu satın almış. Bu konuya karşı gelenler de Galatasaray-Fenerbahçe maçından sonra federasyonun ne kadar doğru iş yaptığını, hakemin ne kadar başarılı olduğunu konuşmuş. Böyle bir kritik maçta hakem konuşulmamış. Türk hakemleri korunmuş. Çünkü bu hakemler işi bitince uçağa binip gidiyor. Buradaki sosyal medya baskısı, geleneksel medya baskısı, televizyonlarda yorumcuların ağzının tiftik olma sıkıntıları yok. Adam gördüğünü çalıyor gidiyor. Yeri geldi, V A R hakemleri bizim aleyhimize hata yaptılar, sesimizi çıkarmadık. Çünkü bizim için yabancı hata yapmaz diye bir şey yok. Bizim için niyet önemliydi. Ama bence çok önemli bir milattı. Federasyonun bu kararından dönmesini ne anlam verebildik, ne anlayabildik. Kendileri de ifade ettiğimiz için burada açık açık söylüyorum ve son derece de hatalı bulduk. Hem de spor kamuoyunun yanında Beşiktaş, Trabzonspor ve Samsunspor'un da yabancı hakem talep ettiği, diğer rakibimizin ne dediğini bilemediğim için onlar da hadi talep etti diyelim. Böyle bir ortam varken buna devam etmemek bizim kafamızda çok büyük bir soru işareti bıraktı. Bu sezon gelişmeleri adil futbol için bir milat olarak görüyoruz. Çünkü biz yalnızca kendi hakkımız için değil, Türk futbolunun daha adil, daha şeffaf olması için mücadele ettik, etmeye de devam edeceğiz. Şüphesiz ki bu süreç hiç de kolay değil. Sizler için bir kıymet harbiyesi de olmayabilir. Bu bizim dönemimiz için değil, bu Türk futbolu için, gelecek için yapılan bir mücadeledir.
İnandığımız, uğruna savaştığımız, bedel ödediğimiz uzun ve zorlu bir yoldur bu. Bu yolda bugüne kadar yaptığımız her şeyi daha güçlü bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde, daha kararlı yapmaya devam edeceğiz. Şunu da düşünmeyin, ha tamam bu mücadele sonuçta meyvelerini verdi. Evet, meyvelerini veriyor. Ama bizim, bizim anladığımız, arzu ettiğimiz ve uğruna mücadele verdiğimiz adil rekabet iklimine daha yolumuz var. Değerli Fenerbahçeliler, bugün geldiğimiz noktada çok ağır bir sorumluluğun yüküyle karşınızda duruyoruz. Bu görev bize emanet edildiğinde kulübümüzün hak ettiği yere taşımak için elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza söz vermiştik. O günden bugüne, bugün de dahil, camiamızın taleplerini hep dikkate aldık. Yönetim kurulumuz da büyük bir özveriyle maddi, manevi her türlü katkıyı sağladılar. Onlara da bir kez daha huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ama şunun da iyi bilinmesini istiyorum. Birilerinin Fenerbahçe'yi sürüklemeye çalıştığı bir yönetim zafiyet içerisinde algısı için mücadele edeceğimizi, böyle bir şeyi kabul etmediğimizi ve böyle bir durum içinde asla olmadığımızı da sizlere ifade etmek istiyorum. Bugün buradan bizi izleyen tüm camiamıza, taraftarımıza, kamuoyuna açık ve net bir mesaj vermek istiyorum. Biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam ediyoruz. Fenerbahçe'miz, Fenerbahçe'miz her olumsuz gelişmeden sonra, her krizde kongreye, tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyada yaratılacak algılarla başkan değiştirecek, tribünden yapılan tezahüratlarla yönetimi değiştirecek bir kurum değildir ve hiçbir zaman da olmamalıdır.
Eğer biz bu kapıyı açarsak, başka kulüplerde gördüğünüz, Allah'a çok şükür bizde böyle şeyler yaşanmıyor dediğiniz şeyler bizim kulübümüzde de yaşanmaya başlayacaktır. Bizim içimiz acımıyor mu? Bu kadar mücadele, bu kadar uğraş, yeri geldi mi savaş, kendi camiamızın belli yerleri tarafından olmayan şeyler üzerinden iftiralar, hakaretler, haklı eleştirilerin dozunu arttırıp bambaşka yerlere taşınıp en kolay şey yeter artık deyip gitmek. Ama biz ve bizden sonra Aziz Başkan da çok sağlam durdu. Ama biz bu kapıyı açarsak inanın kudretli Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimini artık unutun derim size. Dolayısıyla henüz yapacak işlerimiz var. Demin de sizlere ifade edildiği gibi tamamlanacak yolumuz var. Çektiğimiz bütün cefanın, yaşadığımız bütün sıkıntının en azından finansal açısından bir iki ay içerisinde üstesinden gelmeye ve bundan dolayı bambaşka projeleri, bambaşka... Açın kapıyı da duysun herkes. Açın kapıyı duysun herkes.
Yok, sizi dinleyelim başkan ya, sizi dinleyelim. Gerek yok, gerek yok. Sizi dinleyelim.
Yüzmüşün ucuna gelmişiz. Güven oy diyene güven oy desin. Biz yönetimde görevimize devam edeceğiz. Geldiğimiz nokta itibariyle demin ifade edilen ve kulübümüze çağ atlatacak projeleri yarım bırakacak, terk edecek durumda lüksünde değiliz. Ve inanın buraya getirene kadar canımız çıktı. Erol Bey'in bahsettiği borç seviyesine inene kadar bir kuruş hisse satmadık. Ne yaptık ettik? Kendi imkanlarımızla gemiyi yüzdürdük. Mali bağımsızlık hedefi için büyük fedakarlıklar yaptık. Ve belki de, belki de değil, Allah'ın izniyle bir daha buluştuğumuzda ve inşallah buluşmayı Maltepe'deki tesislerimizde inşaatı size göstermek için yapmayı planladığımız o buluşmada hep beraber bana göre her bir şampiyonluk kadar önemli olan Fenerbahçe Spor Kulübü artık kimseye muhtaç kalmayacaktır.
Evet, üzüldük, üzdük, yıprandık, hayal kırıklıkları yaşattık, yaşattık. Ama biz inancımızdan hiçbir şey kaybetmedik ve biz görev süremizce boyunca ve sizler de iki sene sonra iyi ki bu adamlar tırsmadılar, baskıyla kaçmadılar, iyi ki kaldılar. Burada anlatılanlar hayata geçtiği zaman sizler de aynı şeyi söyleyeceksiniz. Sosyal medyadaki gençlere sesleniyorum. Çok dinamik bir ülkede yaşıyoruz. Ya böyle bir gündem olur mu dediğimiz gündem bir gün sonra değişebiliyor. Bambaşka daha önemli bir gündem olabiliyor. Bazen takip etmekte de sıkıntı yaşayabiliyoruz. Gençler, özellikle sosyal medyadaki gençler, Fenerbahçe için birilerine destek vermek tabii ki hakkınızdır. Destek verdiğiniz kişileri iyi inceleyin, iyi tartın. Onların ilkesel duruşlarını ve değerlerini anlayın. Çünkü sizden önce de bir hayatları vardı. Ona göre kararlarınızı verin lütfen. Şimdi iki tane hedefimiz vardı. Sportif başarıyla finansal bağımsızlık dedim size. Bugün şunu düşünmüş olabilirsiniz. Öyle düşünüyorsanız da gayet normal karşılıyorum. Bizim için üzücü olsa da. Ya burada bu projeleri anlattılar. Bu Yüksek Divan Kurulu'nu geçiştirmek için. Ben bugüne kadar size hiçbir konuda ne yalan söyledim, ne de günü kurtarmak için gündem değiştirmedim. Belki bir nebze öyle yapsaydık daha farklı şeyler de olabilirdi ama biz ilkesel duruşumuzdan şartlar ne olursa olsun hiçbir zaman taviz vermedik. Sportif başarı dediğimizde futbol dışında zaten tartışacak bir şey yok. Her sene hem içeride hem dışarıda büyük başarılara imza atıyoruz. Amatörlerde de öyle. Olimpiyat gel-, geldiği zaman daha bunları tekrarlamayacağım. Tekrarlandı. Bunu takdir edenlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Futbolda ise tabloyu değiştirmek için her şeyi yaptık. Ve henüz ne yazık ki istediğimiz hedeflere ulaşamadık. Lütfen şu an için söylüyorum, varsa bu seneki futbol tasarruflarımız ve yatırımlarımızla ilgili şunu çok yanlış yaptınız dediğim bir şey varsa lütfen bir söyleyin. Bunu da duymak istiyorum. Ama topyekün baktığımız zaman bence bu sene gerçekten Fenerbahçe tarihi açısından da çok cesurca davranılan Futbol açısından son üç seneydi. Biz havlu atmadık. Bizim havlu atma ne anlayışımız var ne de lüksümüz var. Futbolda neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Finansal bağımlılık hedefimize ulaştık. Benim yedi senede ben ve arkadaşlarımın size en büyük mahcubiyetimiz tabii ki en önemli yer futbol tarafı. Ama unutmayın ki bu sıkıntılı dönemleri bazınıza mucizeler için mucizeler kavrayabilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz.
Takılma başkan, takılma.
Şimdi size şunu söylemek istiyorum.